Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, Parti Genel Merkezi'nde haftalık basın değerlendirmesi yaptı. Sarıgül yaptığı basın açıklamasında, Tarkan geçecek de der kalacak da der. Bulunduğumuz her zeminde ülkemizin gerçek sorunlarını dile getirmeye gayret ediyoruz. Yapay gündemleri değil halkın gündemini takip ediyoruz. Buradan ülkeyi yönetenlere sesleniyorum, esnaflarımızın birikmiş borçlarını faizsiz olarak erteleyin. Ticarethane ve konut demeden elektrik ve doğalgaz zamlarını geri alın. Elektrik, doğalgaz ve sudaki katma değer vergisi oranını yüzde bire düşürün. En düşük emekli maaşını asgari ücret düzeyine çıkarın. Asgari ücreti açlık sınırının altında kalmayacak şekilde güncelleyin. Çiftçinin traktörüne, nakliyecinin kamyonuna, taşımacının minibüsüne, otobüsüne, taksilere indirimli akaryakıt verin. iki bin dokuz yüz yirmi yedi engelli atamasını on bine çıkarın. Cemevleri dernek değildir. Cemevleri ibadethanedir. Cemevlerinin giderlerini karşılayın. Gençlerimizin kredi ve yurtlar kurumuna olan borçlarına bir çözüm bulun. Özel okullarda ve kurslarda çalışan öğretmenlerimizin hakkını verin. Askerliğini er ve erbaş olarak yapanların primlerini devlet ödesin. Biz yabancı yatırıma değil ölücülere karşıyız, paramız pul, varlıklarımız kelepir mal oldu. Yetişen alıyor. Bir İspanyol şirket yüz kırk milyon euro verdi. yirmi yıllığına Dalaman Havalimanı'na ortak oldu. Yabancı yatırımcılar Türkiye pazarına ilgi duyuyormuş, eksik olsun böyle ilgi. Biz yabancı yatırıma karşı değiliz, biz ölücülere karşıyız. Kaliteli yabancı yatırım, kaliteli turist istiyoruz. Yabancılara hamallık yapmaktan, ırgatlık yapmaktan, garsonluk yapmaktan bıktık. Varlıklı olmak, iyi beslenmek, tatil yapmak, gezmek, eğlenmek Hans'ın hakkı da Hakkı'nın hakkı değil mi? Hakkı'nın Hans'tan ne eksiği var? Bereketli topraklar üzerinde yaşıyor ama varlık içinde yokluk çekiyoruz. Yaşamak için fatura ödemiyor, fatura ödemek için yaşıyoruz, doymuyoruz, üşüyoruz, geçinemiyoruz, bundan ötesi var mı?
Çalışmış, çabalamış, emekli olmuş, artık bir oh demesi gereken babamızı, annemizi, teyzemizi ucuz ekmek için kuyruğa sokuyoruz. Bundan kötüsü var mı? Nerede insaf, nerede vicdan, nerede merhamet? Türkiye'nin kurtuluşunu ekonomik milliyetçilikte görüyoruz. Türkiye kendine yeter. Türkiye zengin bir ülke. El kazanı ile anonim şirketi kaynamaz, kendi sorunlarımızı kendimiz çözelim. Ekonomik milliyetçilik, başımızın dik, karnımızın tok, sırtımızın pek olması demektir. Ekonomik milliyetçilik, büyük Türkiye demektir. Güçlü Türkiye demektir. En önemlisi de tam bağımsız Türkiye demektir. Ekonomik milliyetçilik, toprak işleyenin, su kullananın demektir. Ekonomik milliyetçilik, ne ezen ne ezilen, insanca hakça bir düzen demektir. Geçmişte hangi partiye oy vermiş olursanız olun desteğinizi istiyoruz. Bize destek verirseniz, sizi aç bırakmayız, açıkta bırakmayız. Sizi üşütmeyiz. Pahalılığı biz önleriz. Mutfaklarda huzuru biz sağlarız. Sizi el yakan faturalardan kurtarırız. Sizi borç batağından çıkarırız. Çocuklarımız iyi eğitim alır, gençlerimiz iş bulur. Memurlar, işçiler, emekliler iyi bir maaş alır. Yolsuzluk, israf ve şatafatı bitiririz. seksen dört milyonun hakkını seksen dört kişiye yedirmeyiz. Harcadığımız her kuruşun, yaptığımız her işin hesabını veririz.